Bir kitapta okudum, çok hoşuma gitti. İşte bir doktor, bir de doğal tıpla ilgilenen kişi bir araya geliyorlar ve bir yöneticinin kızı hastalanıyor. İşte o sırada yönetici o doğal işlerle ilgilenen, birazcık da dua eden kişiye diyor ki benim çocuğum için dua eder misin diyor. Orada da doktor diyor ki yani duayla mı iyileştirmeyi düşünüyorsunuz diyor. O kişi bir anda doktora işte hakaret etmeye falan başlıyor. Doktorun yüzü kıpkırmızı oluyor falan. Diyor ki hocam bunu bilerek yaptım. Bakın benim bir faninin cümleleri bile sizi ne kadar değiştirdi, kan akışınızı değiştirdi, hayatı birden sinirlendiniz ve o cümleler size tesir etti. Allah'ın cümlelerinin birine tesir etmeyeceğini nereden biliyoruz? Bu noktadan itibaren aslında Kur'an'a bakış açım da kendi içinde değişti. Yani ben bir şey okuyorum, dua okuyorum ama çoğu zaman şerh düşüyorum. Acaba bu kabul olacak mı ya da bunu niye okuyorum falan gibi boş bir şey mi yapıyorum? Ama sonra fark ettim, insanın insana tesiri bu kadar güçlüyken Allah'ın kelamının üzerimizdeki tesirinin güçlü olmaması imkansız.